O eski bir güvercindi. O eski bir güvercindi, gittikçe hatırlanan. O eski bir güvercindi. Uçması da iyiydi bana kalırsa. O eski bir güvercindi. Çünkü tenhaydı şehirler. Benim saçlarıma saklanırdı. Benim saçlarım çalılara. Onu görürdüm göllere girdiğinde. Bıldırcın avladığında akşama. Gelir, ateşime sokulurdu. O eski bir güvercindi. Başka kimsecikler de yoktu galiba. Bir başıma sevişen adam mıydım? Ben neydim? Silahlarımı da severdim, güvercini de. İnsanları da severdim. Hiç görmemiştim oysa. Ama ben insandım ya. O eski bir güvercindi. O eski bir güvercindi. Her şeyi anlamaya. Nasıl olduysa oldu. Sardılar beni birden. Kadınlar ve erkekler. Kemikleri de ortada. Anlamadım bir türlü. Durmadan yürüdüler. Durmadan toprak kazdılar. Şapka giydiler. Hürlük vardı. Verdiler onu istemek için yeniden. Belki aldılar geri. Beni bağladılar ama o eski bir güvercindi. Şaşırdı olanlara. O eski bir güvercindi. Bıraktı beni onlara. Götürmedi kanatlarından bir başka yalnız suya. Geçti çocuk gölgelerinden. Dönmedi artık. Yapacak işleri vardı unutmaktan başka.